Kan basıncı nedir? Kan basıncının e, yüksek olması kalbi etkiler mi?
Tansiyon. Kesinlikle. Yani üç tane kalbi olumsuz etkileyen şey söylesem, biraz önce saydıklarım içinde en önemli tansiyon.
Hı.
Yani şeker mi istiyorsun, kolesterol hastası mı, tansiyon hastası mı olmak istemezsin dersen ben tansiyon hastası olmak isterim.
O kadar beter mi hocam?
Tabii. Çünkü e, tansiyon damar içindeki basınçtır. E, kan, e, kalp kanı pompaladığı zaman ne yapıyor? Bak, şimdi bu pompaladığı zaman kanı ne yapıyor? Damarın içine kanı pompalıyor. Şu damar, at, atar damarın içine pompalıyor kanı. Şunun, aortun içine. Kanın ileri doğru gitmesi için buradaki azalan bir basınçla devam etmesi gerekiyor.
Evet.
Devamlı. Eğer bu tansiyon yükseldiği zaman o zaman bu kasılan sol ventrikülün önündeki basınç yükü artar.
Hı. İş.
Yani tabii iş yükü. on iki milimetre civa basınca karşı kan pompalamakla yüz kırk milimetre civa basınca karşı kan pompalamak aynı şey değil.
Hı.
Onun için tansiyonun her sıfır beş bir milim yükselmesi kalbinizi, çünkü bu kalp dakikada yetmiş defa atıyor.
Çok önemli.
Dakikada bir hesap eder, çarpa çarpa git. Bir günde kaç defa.
Evet. Önemli.
Sen önündeki yükü artırırsan ne olur? Kilo da bunun gibi. Artırdığın zaman burası şu duvarını kalınlaştırarak, kalpte büyüme diyorlar ya, kalp hipertrofisi olur.
Ondan oluyor.
Tabii.
Evet.
Kalp hipertrofi olur. Nereye kadar? Bu hipertrofinin bir tolere etme kapasitesi vardır. Belirli bir yere kadar tolere eder, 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 duvar kalınlaşır, kalınlaşır duvar. Duvar kalınlaştıkça bu iç hacmi de azalıyor.
Evet.
Buradan atılan kan miktarı da azalır. Bu da ritim düzensizliklerinin en önemli nedenidir atrial fibrilasyonun. Ritim de. Bak burada bu e, şeyi görüyorsun. Önce normal sinüs ritminde kasılıyor. Sonra bu hızlanıyor, taşikardi oluyor, fibrile oluyor, arrest oluyor.
Evet.